Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün kendimle alakalı bir içerik videosuyla geldim. Bu içerik ne diye soracak olursanız kapak fotoğrafından görmüşsünüzdür. P K X D'de kendimi yapıyorum. İstiyorsanız hemen videomuza geçelim. Şimdi telefona bir basalım. Heh, tamam. Şimdi evet arkadaşlar, um, ee, bakalım bir yüzlere. Arkadaşlar ben tabii güler yüzlü bir insanım normalde, karakterimden öyle anlarsınız ama hem de birazcık esmerim. Esmer tenliyim yani ben. Ee, saçlardan benim saçım fotoğraftaki hangisi bakayım. Hmm, heh, bu evet arkadaşlar aynısı ama kulaklar olması daha iyiydi. Şimdi üzerimde düz siyah bir tane tişört var. Şu an üzerimde kromili olabilir ama onun dövmeleri var, olmaz. Şimdi bakalım. Şu olur mu? Yok ya. Şu olabilir mi? Olabilir bu. Ama düz siyahtı benimki. Düz siyah tişört var mı? Bakayım bir. Hmm, düz siyah tişört. Yok herhalde. Hmm, birazcık da yukarıya bakayım. Gözümden kaçmış olabilir mi? Yok, yokmuş. Tamam, bu da olur. Alalım bunu. Arkadaşlar tam şöyle büyük bir tane, yani bol paça bir tane pantolon var üzerimde. Ama eşofman değil işte. Eşofman değil, o sıkıntı. Çünkü bu çok detaylı. Neyse, eşofman gibi olan alacağız. Kot pantolonu şu andaki fotoğraftaki olan. Şapkam yok. Şapkam, kulaklığım da yok. Bu arada çantama takılı. Hmm, bakalım. Converse var. Aynen. Bu Converse'e çok benziyor. Bakayım başka var mı? Ha yok yok. En iyisi bu. Aynen, en iyisi bu. Gözlüklerden hmm, gözlüklerden şuna benzeyen bir tane gözlük ama ay şuna benzeyen bir gözlük. Yok öyle bir gözlükte. Bakayım. Yok, aynen. Ee, işte arkadaşlar bu gözlük ama gerçekten paralıymış, yoksa alırdım da.
Hmm. Neyse arkadaşlar, en okey'i bu şu anda. Bir daha bakayım. Neyse, maskem de yok. Çantalardan da sadece bu çanta var. Öyle bele takılan. Aynen, başka da hiçbir çanta yok sanırım. Bu, bu da var da ama bu beyaz. Hafif siyahlık var en azından bundan. Düz siyah bir tane çanta, sadece üzerinde bir yazı yazıyor. Yok, bu sırta takılıyor hem de yeşil falan. Neyse, kulaklık, ay kulaklığımı çıkartmamışım ben. Ay şeyimi çıkartmamışım, şapkamı. Ay, el, ay eldivenlerimi de çıkartmamışım ben. Neyse arkadaşlar ve işte bu da benim gerçek hayattaki halim arkadaşlar. P K X D'de yaptım. Ee, oldu mu acaba ya? Oldu mu ki? Yani bilemedim gibi gibi. Yüz ve yüzden ve gözlükten kaybettik. Ya da şu olsun, fotoğrafta ağzım kapalı, hafifçe gülümsüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ya benzedik gibi gibi. Gözlükten kaybettim. İşte sadece benzeyen tek şey saç oldu. Neyse arkadaşlar, bir robota gidelim. Bir yer arayalım da orada size daha rahat gösterebileyim. Şu P K X D yazısının orası olur. Evet, burası. Şöyle ortaya gideyim. Ha, tamam, hem de burada kapanış yapayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda kendimi yaptım böyle. Yani benzedim kendime. Yani bilemedim yani. Benzedim benzemedi mi? Ama arkadaşlar bana göre benzedi yani. Evet arkadaşlar. E, kendi kreatör olmak çok büyük bir hayalim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.